Merhabalar, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Evet, başlıktan da gördüğünüz üzere bugün karın çalışıyoruz. Karın oynatma listelerine bir tanesini daha eklerken hem eğleneceğiz, hem yeni bir soluk alacağız, hem de sıkı çalışacağız. Hadi şimdi birlikte başlayalım. Evet, şimdi pozisyonumuz matımıza oturarak başladığımız bir pozisyon. Ayaklarımızı kalça genişliği kadar açtık ve lütfen paralel, topuk parmak ucu aynı hizada. Şimdi kollarım önde. Yavaşça kuyruk sokumumu, kalçamı, belimi yuvarlayıp bir C harfi gibi kavis yaparken karın kaslarımı hissediyorum. Şimdi burada dileyenler parmak ucunu flex alabilir, bir tık daha zorlaştırmak için. Hayır, yeni başladım diyenler point'te kalabilir. Şimdi buradan kalkarken yine orta merkeze karnını çek, tekrar. Açıl. 10 tekrar. 4 5 karnını çek ve karnını hisset. Son bir tane daha. Harika. Süper. Şimdi bu hareketimizdeki en önemli noktalardan biri neydi? Alt ekstremiteyi, alt gövdeyi sabit tuttuk. Üst gövdemizi yuvarlayarak geriye, karnımızı kullanarak gittik ve yuvarlayarak geri geldik. Biliyorsunuz ki bunun bir farklı varyasyonunu alt gövde ve üst gövde birleştirerek yapmıştık. Onu düşünenler, denemek isteyenler hemen üst köşede o videoyu da ekliyoruz. Oraya da bakabilir. Şimdi bu bir tık daha zor olan kombinasyonumuzu bir tık daha zorlaştıracağız. Yine oturduk. Kalçamızı yuvarladık. Bu sefer ayaklarımızı bir minik kaldırdık ama statik, sabit tutacağız. Kollarımız hazır. Gövdeyi çekiyoruz. Ve 1.
Make it shine, but I can see realize, and that's what made me fall in love.
Yuvarla. Son 2. Son. İn, in ve karnını hisset. Evet, bu harekette belinizi hissediyorsanız ve karnınızı yeteri kadar benim gibi çalıştıramadıysanız eğer, o zaman tekrar pelvik tiltinize, belinizi yuvarlamaya, karnınızı içeriye almaya, o C harfi gibi kavise dikkat etmenizi daha da öneririm. Evet, hemen devam ediyoruz. Tabii ki karın kaslarımızda olmazsa olmazlarımız oblik yan kaslarımız. Dizlerimi yavaşça yan tarafa doğru, sağ tarafa doğru düşürürken gövdemi, omuzlarımı tam ortada tutuyorum. Ve yavaşça yine kavis yaptık, kalkıyoruz. Yuvarla, yuvarla. 10 tekrar.
But I can see that you don't realize, and that's what made me
Son. Ve ayaklarını düzelt. Dizler diğer tarafa doğru döndü. Omuzlar ortada. Diğer taraf. Devam. Son 2 ve 10. Harika. Şimdi tabii ki bunu bacaklarımız havada denemeye hazırız. Hemen yine dizlerimizi sağ tarafa doğru düşürdük. Bacaklarımızı hafifçe çaprazladık. Omuzlarımız karşıda ve kalkıyoruz. 1.
But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got style, the way your body makes my heart
Son. Hemen change ve başladık. Ve karnımızdaki yanma şahane. Şimdi 4 tane hareket ekleyeceğiz. Her biri 6 sayı. Ve ellerimizin pozisyonunu değiştirerek biraz daha koreografi haline geliyoruz. Ayaklarımız yerde, kollarımızı yana açarken arkaya, curve, çekerken birleştir. Açıl, açıl, omuzlar aşağıda. Son 2, son, kollar yukarı, minik, çek, minik, çek, minik. Son, bacaklar sağ, çek, uza, çek, dirsek.
But I can see that you don't realize, and that's what made me fall.
Diğer taraf, dön. Ve harika. Tabii ki sırada ne var? Bacaklarımızı kaldırarak deneyeceğiz. 4 hareketi arka arkaya bağlıyoruz. 6 tane tekrar sayısı ile her seferinde kavisinize dikkat, karnınıza dikkat. Ve kollarımı yana açarken bacaklarım hafifçe havada. Şimdi kendini çek. 1.
You got a smile that makes the sun rise. You make it shine. But I can see
Yukarı ve çek. Çek.
'Cause you got
Hemen sağ. 1. Bacağı kımıldatma. Dene. Solda. Hadi denge. Tut. 1, 2, sürpriz. 3, 4, 5, 6, 7. Yavaşça gövdeyi hisset. Karın kaslarını tut. Kalk, kalk, kalk. Bas. İşte bu. Evet, en önemli konuya geldik. Bunu günde, haftada ne kadar, nasıl yapmalıyız Reyhan Hocam? Evet arkadaşlar, bu egzersizi haftada 3 gün uyguladığınızda 4 gün dinlenmiş, 3 gün çalışmış olacaksınız ve karnınızdaki etki gözle görülür şekilde hemen sonuç gösterecek. Ama hayır, ben zaten düzenli egzersiz yapıyorum diyorsanız hemen programınızın bir parçası haline getirebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu egzersizi zaten ben advance'im, belimi güzel kontrol ediyorum, biraz daha yağ yakımı, biraz daha kondisyon istiyorum diyorsanız işte bu tam size göre. Ve yine yeni başlayanlar bu egzersizi deneyebilir mi? Tabii ki. Ayaklarımız yerdeyken çalıştığımız hareketler, belki ritmi biraz daha yavaş olarak, karnınızı hissederek, curve'ünüzü alarak çok da etkisini göreceksiniz. Unutmayın, karın kaslarımızı çalıştırırken karnımızı içeriye çekmek, onu kontrol etmek buradaki en önemli noktalardan biri. Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linke tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Ve videonun sonuna gelirken, evet, sihirli cümleyi söylüyoruz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Ve aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı. Bir sonraki derste görüşünceye kadar sevgiler, hoşça kalın.